Hadisin içerisinde kadınlara yönelik bir ayrımcılığı, onları aşağılayan, dini açıdan küçük gören, onları sonuçta çoğunlukla cehenneme mahkum eden bir algı olduğu biçimiyle de tenkit alabilir, tenkit görebilir. Ee, ancak böyle değerlendirilmek zorunda değil diye düşünüyorum. Çünkü insanlar sonuçta iki sınıf, erkekler ve kadınlardan oluşuyor. Bu Allah Azze ve Celle'nin yaratmasıyla böyle. Bunların cehenneme yahut cennete gitmiş haliyle birinin diğerine ya eşit olacak oradaki şeyleri, ya biri diğerinden çok olacak ya da öteki diğerinden çok olacak. Bunun başka bir şeyi yok. Ha, eşit olsalardı şeklinde bir beklentinin de mantıksal bir tarafı yok. Yani illa eşit olsalar o zaman da dönüp şunu sorgulardık. Acaba dünya yaşamında kişilerin serbest bir iradeleri yok muydu? Hani sonucu bak bu da eşit, erkekler de tam eşit geldi cennete. Cennet demek ki bu baştan hesaplanmış diyebilirdik. Yani bu eşitlik de kuşku oluştururdu. Çünkü serbestlik e, daha rastgele bir sonucun, değil mi? İnsanlara birer irade verilmişse o zaman ya erkekler biraz fazla olacaktı ya kadınlar fazla olacaktı. Kadınlar fazlaymış. Bunu Allah'ın elçisi aleyhissalatü vesselam bize işte çünkü kadınlar bu sınavda daha dezavantajlıdır, bu onun sonucudur şeklinde takdim etse o zaman deriz ki kadın olmak, bu, bu hayata kadın rolünde gelmek bu sınavda bir adım geriden başlamak gibidir. Daha zorlu yolları yürümek gibidir falan. Halbuki biz gerek Allah'ın Resulü'nün hadislerinde gerek Kur'an ayetlerinde insanların dünya hayatında hangi rol ile sınanırlarsa sınansınlar, nispi adaletin kendileri açısından korunduğunu, yapıp ettiklerinin, yaptıkları iyiliklerin kesinlikle karşılığının bulunduğunu, erkek olmanın bu açıdan kendilerine iltimas kazandırmadığını, kadın olmanın da kendilerine bu açıdan bir dezavantaj oluşturmadığını, وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللّٰهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبُوا وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبْنَ. Allah'ın birinize verip diğerinize daha az verdiği veya farklı verdiği hususları temenni etmeyin. Ya benim sınav rolüm şöyle olsaydı, kadın olarak sınansaydım, ben zengin olarak sınansaydım beni bir görecektin. Ya fakir olarak sınansaydım. Allah Azze ve Celle bu rol farklılıklarını, yani sınıfta nerede oturduğumuzu, hani öğretmen geliyor, sen buraya otur, ben şuraya otur. Efendim arkada oturdum, güneş vurdu, o yüzden soruları yapamadım. Bunlar belki öğretmenin sınıfında olur ama Allah'ın sınıfında yok. Allah herkesin hangi koşulda hangi fırsatı kullandığını çok iyi biliyor. Ve arka planda bir eşitliği icra ettiğini bize haber veriyor. Ve diyor ki لِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبْنَ, kadınlar için de kazandıklarının karşılığı var.
وَلِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا, yani eksik değil, yani dezavantajlı değil. وَلِلرِّجَالِ, erkekler için de sadece kazandıklarının karşılığı var. Dolayısıyla kişi ortaya koyduğunun karşılığını görecek. Koşullar açısından bir şeye mahkum edilmiş değildir. Bu sebeple bu dinimizde temel iken, bu Allah'ın Resulü'nün hadislerinde temel iken, salt bu hadisten yola çıkarak, ki hadis bunu böyle sunmadığı halde, hmm, bak kadınları demek ki şey, hayır.
وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ وَأُنثَى.
وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Kadın olsun erkek olsun fark etmez diyor Cenab-ı Hak. Kim salih amellere girişirse hem ona hoş bir yaşam yaşatırız hem de yaptığının en güzel karşılığıyla ecrini ahirette veririz. Bu mesajları getirip insanlığa ulaştırmış, bunları insanlığa mırıldanmış bir e, Resulün e, bu ifadesini farklı anlamak, hele hele buna karine yokken elimizde, hele hele buna elimizde delil yokken öylece yorumlamak haksızlık olur. Bu olduysa şayet gördüğü sahneyi anlatıyor ve buradan ibret çıkarılmasını, mesaj çıkarılmasını söylüyor.
Mesaj var.
Yoksa bu siz dezavantajlısınız, bak sonuca da böyle yansımış şeklinde değerlendirilemez. Yahut miskinler açısından işte onlar da avantajlı. Allah'ın fakir yaşattığı kimseler mesela. Bak avantajlı cennete, bu da böyle değerlendirilemez. Çünkü biz kullu mri'in bimâ kesebe rahin. Herkes kazandığının karşılığını görecek. Buradan mesaj alınsın. He, demek ki dikkatli olmalıyım. Ey kadınlar, zaten Allah'ın Resulü bu hadisi anlattığı yerde kadınlara şöyle diyor başka tariklerinde: tasadduk edin. Cehenneme karşı tasaddukla korunun. Ateşe karşı nafakayla tasadduk ederek tedbirinizi alın. Cehennemde çoğunluk kadınlar gördüm. İfadeler böyle eşlik, birbirine eşlik etmekte.
Sebeplerini de saymıştı bir hadiste hocam. Yani yapılan iyiliği çabuk unutursunuz filan diye daha önceki Buhari'deydi zannediyorum.
Evet. Evet. Evet, kınadığı husus, yani eleştirdiği hususlar var. Şu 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 konularda çok eksik davranıyorsunuz. Sizin kadar erkekleri baştan çıkaran kimseler görmedim. Ondan sonra sizin kadar verilen nimete kısacık, çabucak veya e, nankörlük eden, hemencecik utan, unutan görmedim. Bu hususlarda e, kendi sınavınız içerisinde tedbir alın kendinize yönelik şeklinde mesajlara dönüştürüyor Allah'ın elçisi aleyhissalatü vesselam.
Peki İbn Hibban'ı ve yorumunu sanıyorum ve yurahhibahum bi avsafi ehlinnar, ateştekilerin vasıflarıyla da vasıflarını onlara anlatarak onları korkutmak, ürkütmek, dolayısıyla tedbire yöneltmek istedi. لِيَرْتَدِعُوا عَنْ سُلُوكِ الْخِصَالِ الَّتِي تُؤَدِّيهِمْ اِلَيْهَا. Kendilerini buna yönelten kötü şeyler neyse bunlardan uzak dursunlar diye. Kendisini buna yönelten kötü şey zaten kadınlığıysa kadın kadınlığından nasıl uzak duracak? Demek ki kadınlığı değil, tercihleri, yapıp ettikleri.